Değerli gençler, bugün sizlerle paralel kenar konusuna devam edeceğiz. 8. özellik. ABCD paralel kenarında AC ve BD köşegenler olmak üzere alan şekildeki gibi 4 eşit parçaya ayrılır. ABCD paralel kenarında köşegenlerin birbirini ortaladığını daha önce ifade etmiştik. Burada köşegenler ABCD paralel kenarını 4 tane eş alana ayırır. Buradaki kelebek üçgenler birbiriyle eştir. Yani DOC üçgeni AOB üçgeni ile eş. DAO üçgeni de COB üçgeni ile eştir. Alan ABCD 4S'tir. Dokuzuncu özellik. ABCD paralel kenarında K ve L orta noktalar olmak üzere alan şekildeki gibi parçalara ayrılır. Burada K ile L bulundukları kenarların orta noktaları olduğundan bir köşeden bu orta noktalara doğru parçaları çizilmiş, bu orta noktalarda birleştirilmiş bu şekildeki bir alan bölümlemesi ne şekilde olacak? Şimdi LC DL'ye eşit olduğuna göre bu LC'ye A dersek Bu LC'nin şu yüksekliğine, K'dan inen yüksekliğine A desek, bura orta noktaydı. Alan A çarpı H bölü 2 edecek. Buna S diyelim. A çarpı H bölü 2'ye S dersek, yine aynı şekilde AB'nin yüksekliği KAB üçgeninde AB'nin yüksekliği de yine aynı yükseklik edecek. Burada H edecek. Alan bura A demiştik. Bura 2A oldu. 2A çarpı H bölü 2'den AH edecek. Yani bu LKC üçgeninin iki katı bir alana sahip olmuş olacak. ABK üçgeni ABCD paralel kenarının çeyreği kadardır. Çeyreğidir. Buna göre DAL üçgeni de çeyrek alana sahiptir. Bura 2S idi. Burada 2S olacak. Yarım alan 4S etmiş olacak. Buraya S demiştik. Ortadaki LAK üçgenine 3S'lik bir alan kalmış olacaktır. Alan ABC'de 8S birim karedir. 10. özellik. ABCD paralel kenarında AC köşegen K ve L orta noktalar olmak üzere alan şekildeki gibi parçalara ayrılır. Burada AC köşegen, K ile L orta noktalar. Bu orta noktalardan karşı köşelere doğru parçaları çizilmiş. Buradan DL'nin KB'ye paralel olduğu söylenebilir. Şuradaki şu küçük üçgen dikkat edelim. Buraya bir harf verelim. P diyelim. KPC üçgeni. KPC üçgeni. Buraya da T dersek DTC üçgeni ile benzer. Benzerlik küçüğün büyüğe oranı olarak ifade edildiğinden benzerlik, uzunlukların benzerliği 1 bölü 2 edecek. KP bölü DT. Şura orta taban olmuş olur burada. O zaman alanların benzerliği 1 bölü 2'nin karesi olan 1 bölü 4 edecek. 1, 4S. Buraya 3S'lik alan kaldı. Yine aynı durum burada da var, aşağıda da var. S, 4S. Buraya 3S'lik bir alan kaldı.
Şayet biz DBC üçgeni olarak şurayı birleştirirsek, şu köşegeni diğer köşegeni çizersek DBC, buraya P demiştik. Bu P noktası ağırlık merkezi olmuş olur. KP K birim ise PB 2K birim olacaktır. Bildiğiniz gibi ağırlık merkezi kenar ortayı kenara 1, köşeye 2 birim oranında bölmektedir. O zaman K'ya S gelirse 2K'ya da 2S gelecektir. Aynı durum burada da sol tarafta da söz konusudur. Buraya S birim geldiğinde buraya 2S'lik bir alan gelecek. Alan ABCD'de de 12S bölümlemesi olmuş olacak. Burada yarım baklava alanları en büyük alandır. 3. Ondan biraz küçükler 2S. En küçük alanlarda S birim karedir. ABCD paralel kenarında AC köşegen KLMN orta noktalar olmak üzere alan şekildeki gibi parçalara ayrılır. Burada gençler KLMN orta noktalar, orta noktalardan karşı köşelere doğru parçaları çizilerek bir baklava şekli ortaya çıkmıştır. Burada DK'nın MB'ye paralel, NC'nin AL'ye paralel olduğu söylenebilir. Yine şuradaki üçgenlerde 1/2 benzerlikleri gözüküyor. Buraya S dersek burası alan bakımından 4S edecek. Buraya S. Aynı durum burada da var. S, 3S, S, 3S, S, 3S. Şurada MBC üçgenine dikkat edelim. MBC üçgenine dikkat edelim. Burada alan 5S oldu. Bu MC DM'ye eşit olduğundan bura 5S ise bura 10S eder. Çünkü bura üçgen değil, paralel kenardır. 2 katıdır. Bura 10S etmesi için bura 3S'ti. Burada 3S'ti. Ortadaki alana, ortadaki paralel kenardır bura. Şu içteki de bir paralel kenar olur. Bu burada 4S olmuş olacaktır. Alan ABCD'de de 20S bölümlemesi olur.
Burada yine hemen şu küçük üçgen alanları S, biraz büyükler 3, ortadaki de alanda 4S'tir. 12. özellik gençler. ABCD paralel kenarında AC köşegen K ve L orta noktalar olmak üzere DK ve DL AC köşegenini 3 eşit parçaya ayırır. Burada K ve L orta noktalar, bir köşe AC köşegeni çizilmiş. K ve L orta noktalar, bu orta noktaların tam karşı köşesinden bu orta noktalara doğru parçaları çizilmiş. AC köşegeni çizilmiş. AC köşegeni çizilmiş. Burada DAB üçgenine dikkat edersek, DAB üçgenine şurada daha önceki özelliklerde paralel kenarda köşegenlerin birbirini ortaladığını söylemiştik. OB DO'ya eşit olacak. Dolayısıyla DAB üçgeninde E noktası ağırlık merkezi olmuş olacaktır. Şayet OE'ye K birim gelirse EA'ya 2K birim gelecek. Aynı şekilde OF'ye burada da DBC üçgeninde de F ağırlık merkezidir. OF'ye K birim karşılık gelirse köşeye 2K birim karşılık gelmiş olacak. Burada AE, EF, FC uzunlukları birbirine eş olmuş olacak. 13. özellik gençler. ABCD paralel kenarında AC köşegen K ve L orta noktalar olmak üzere alan şekildeki gibi parçalara ayrılır. Az önceki uzunluk bölmelemesi alanı ne şekilde etkiliyor? K'ya S gelirse K'ya S geldi. 2K'ya 2S gelecektir. Burada da üst kısımda 2K'ya 2S gelmiş olacaktır. E noktası DAB üçgeninde ağırlık merkeziydi. EK'ya P dersek ED 2P etmiş olacak.
Burada 2P'ye 2S gelmişti. P'ye S gelmiş olacak. Yarısı kadar gelmiş olacak. Yine burada 2K'ya 2S gelmişti. Burada da yine F noktası ağırlık merkezi olduğu için şu DF'ye 2S gelirse FL'ye yarısı kadar gelecek. Buraya S. Burada S 2S etti. Şu köşegen alanı iki eş parçaya ayırıyordu. Bura 2, 4, 6S edecek. 6S, S, S daha 2S, ortaya 4S'lik bir alan kalmış oluyor. Bu da 2S, 2S şeklinde paylaşılır. Burada netice daha açık bir şekilde gözükmektedir. K ve L orta noktalar olduğunda bir köşeden karşı köşeden doğru parçaları çizildi. Köşegen 3 eşit parçaya ayrılmıştı, az önce söylemiştik. Alanlar 2S, 2S, 2S. Bu orta noktaların karşısındaki alanlar 2S oldu. Burada S, S, burada 4S şeklinde alan bölümlemesi ortaya çıktı. Alan ABC'de 12S. ABC'de bir paralel kenar BD köşegen ve AK BC kenarını uzantısında kesen bir doğru parçası ise, burada BC'nin uzantısı bakınız BK BC'nin uzantısı olmuş oluyor. DB BD köşegen burada. Bu A köşesinden çıkan kesen köşegeni kesti ve bu uzantısındaki doğruyu BC'nin uzantısında K noktasında kesiştiler. Burada uzunlukla ilgili, uzunluk ve alanla ilgili bir karma kural vardır. Kare alan belirttiği için burada AE'nin karesi EF çarpı EK eşitliği vardır. Burada DFE üçgeni benzerdir BAE üçgenine. Yine ADE E üçgeni benzerdir KBE üçgenine. Buradaki yani şu kelebek ile şu kelebek ile şu büyük kelebek, evet, büyük kelebek benzerliklerinde oranlar yazıldığında DE uzunluğu bölü BE eşit FE bölü AE, yine burada sağda DE bölü BE eşit birinci ile üçüncü AE bölü KE birbirine eşit olur. Bu sağ taraftaki sol taraflar aynı oldu. Sol taraflar aynı olduğu için sağ taraflar birbirine eşitlenebilir. Bu eşitlik sağ taraflar birbirine eşitlendiğinde AE'nin karesi eşittir FE çarpı KE edecek. FE çarpı KE edecek. Dolayısıyla AE'nin karesi eşit EF çarpı EK eşitliği ortaya çıkmış olacak. Bu da çok kullanılan bir özelliktir. Evet. Aynı özellik burada da yatay tabanının uzantısında olursa yine geçerlidir. AE'nin karesi eşittir EF çarpı EK. Burada dikkat edeceğiz bak. AE'nin karesi EF çarpı EK şeklindedir. 15. özellik. ABCD paralel kenar AC köşegen olmak üzere köşegene inilen dikme uzunlukları birbirine eşittir. Gençler, AC köşegeni çizilmiş. Her iki yanda bulunan bu köşegenin her iki yanda bulunan diğer köşelerden bu AC köşegenine dikmeler çizilirse burada bu dikme ayakları birbirine eşit olacak. Zaten köşegen alanı iki eş parçaya bölüyordu. Dikme yükseklik olduğundan burada yine AC çarpı DH tüm paralel kenarın alanını verecek. Burada da AC çarpı BK tüm paralel kenarın alanını vermiş olacak. Dolayısıyla DH eşittir BK eder. DH eşit BK eder. Ayrıca yine AH uzunluğu da CK uzunluğuna eşit olur.
16. özellik. Bir ABCD paralel kenarının köşelerinden ve merkezinden, ABCD paralel kenarı var. Köşelerinden ve merkezinden D doğrusuna inilen dikmeler arasında, burada bir D doğrusu var. D doğrusuna bu paralel kenarın köşelerinden dikmeler iniliyor. Bu inilen dikmeler, dikme uzunlukları arasındaki bir bağıntıyla ilgili bu kural. Burada A, A üssü ile C, C üssü uzunluklarının toplamı D, D üssü uzunluğuyla B, B üssü uzunluğunun toplamına eşittir. Burada paralel kenarın köşegenleri tireli olarak işaretlenmiş ve bu paralel kenarın merkezinden de K, K üssü dikmesi çizilmiştir. Burada pratik olarak şu dıştaki şu dikme alanları, paralel kenarın şu dıştaki dikme alanlarının uzunlukları toplamı, dikme ayaklarının, şu dikmelerin dıştakilerin uzunlukları toplamı, içteki dikmelerin şu D, D üssü, B, B üssü, içteki dikmelerin uzunlukları toplamına eşittir. Bunu şöyle de ispatını yapmak mümkün. A, A üssü, C üssü, C. Bakın şöyle bir dik yamuk var şöyle. Burada K, K üssü bu yamukta orta taban olmuş oluyor. Çünkü paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. Evet. Şura buraya eşit. Dolayısıyla bu dikme orta tabandır. Yine şurada da yine bir dik yamuk var. D, D üssü, B üssü, B. Şöyle. Evet. Bu yamuğun da yine orta tabana yine aynı taban olduğu için burada A, A üssü artı C, C üssü, bu paydadaki ikiler sadeleşirse şu dıştaki dikme uzunluklarının toplamı içteki dikmelerin uzunlukları toplamına eşittir.
Evet. Burada bu dikmelerin uzunlukları toplamı şu orta tabanın uzunluğunun iki katına eşit olmuş olacak. 17. özellik. Değerli gençler, bu özellikte ABCD paralel kenarında AC ve BD köşegen olmak üzere köşegen uzunlukları ile kenarları arasında bir bağıntı var. Bu aslında alan bağıntısı ama aynı zamanda uzunlukta bulunabilir. Burada bir paralel kenarın köşegenleriyle kenarları arasındaki bir bağıntıdır bu. Bu bağıntıyı anlayabilmek için kenar ortay, üçgende kenar ortay kuralını bilmemiz gerekiyor. ABC üçgeninde AD kenar ortay, kenar ortay bağıntısını hatırlarsak bu kenar ortay 2 çarpı VA, yani A kenarına ait kenar ortay 2 çarpı VA'nın karesi eşittir. B kare artı C kare eksi A kare bölü 2 idi. Şimdi burada AC köşegenine E dersek AO E bölü 2, OC E bölü 2, DB F, bura F bölü 2, F bölü 2 köşegenler ortaladı. Bura uzun kenara A, kısa kenara B dersek C, D, B üçgeninde kenar ortay bağıntısını uygular isek şura CO uzunluğu, CO uzunluğu CDB üçgeninde kenar ortaydır. Buna göre 2 tane E bölü 2'nin karesi eşittir A kare artı B kare eksi F'nin karesi bölü 2. Bu bağıntı düzenlenirse E kare artı F kare eşittir 2 çarpı A kare artı B kare. 2 tane A kare artı B kare bağıntısı bulunmuş olur. Bunlar kare alan olduğu ifade ettiği için E kare artı F kare köşegen alanlarının toplamı kenar alanlarının toplamının iki katına eşittir demektir bu. Burada 4 tane bilinmeyenden herhangi 3 tanesi bilinirse bulunabilir. Diğer sorulan bilinmeyen değer bulunabilirdir. Evet sevgili gençler, bugünlük dersimiz bu kadar. Sağlıklı nice güzel günlere Allah'a emanet olunuz.